Annemin kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size 23 Nisan'a kız çocuklarımız için hediyelik çiçekli motifli çanta tarifini vereceğim. Çok güzel oldu gerçekten, hem de çok kolay. Gerçekten kız çocuklarımız sevecektir, beğenecektir bu çantaya. Ben bu çantanı küçük kısma örüyorum. Çok sevdi gerçekten. Hemen bitirmemi istiyor. Bu çanta için 5 tane renk kullandım. Sarı renk, beyaz renk, yeşil renk, şeker beyaz renk hem de açık mavi renk kullandım. Çantamızın zemin rengi olarak açık mavi renk kullanacağım. Siz isterseniz koton ipler bile de istedik renkiniz bile de örebilirsiniz. Benim iplerim makrome pamuk iple öreceğim. Bakın 2 mililik kalınlıkta. Tığ numaramda 4 mililik tığ kullanacağım. Çantamız için ağız kısmına mıknatıs kullanacağım. Dikeceğim ağız kısmına bu şekilde. Şimdi çantamızın tarifine geçelim. İlk önce orta kısımdan sarı renkten başlıyorum. İplerimizi çekelim. Şimdi ilk önce halka yapıyorum. Bu şekilde iki parmağım bile ipimi tutuyorum, çeviriyorum. Bu şekilde ip. Şimdi halkamı çıkarıp bakın yaptık halkamızın içerisinden ilmek alıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 2 3 tane zincir çektim. Şimdi bu halkamızın içerisinden ikili trabzan örüyorum. İki ilmekten çıkardım. 2 ilmekten bu şekilde. Şimdi çektik zincirim bile sayıya katarak bu yaptık halkamızın içerisinden 16 tane ikili trabzan örüyorum.
Evet, 16 tane ikili trabzan ördüm. İlk çektik zincirime de sağa katlıyorum. Şimdi bu küçük ipimi çekip halkamızı kapatıyorum. Bu şekilde iyice çekelim ipimizi. Şimdi ilk sıramız bitti çantamızın. Bu ipimi de bakın 3 tane zincir çekmiştik. 3. zincirin içinden ilmek alıp kaydırma usulüyle kapatıyorum. İpimi de çekip kesiyorum. Şimdi çantamızın ikinci sırasına geçiyorum. İkinci sırasında beyaz renke geçiyorum. Şimdi buradan başlıyorum. Trabzanın üzerinden, herhangi bir trabzanın üzerinden ilmek alıyorum. Bir iki tane zincir çekiyorum. Şimdi çantamızın ikinci sırasında fıstık modeli uygulayacağız. Bu küçük ipi de içinden alıp gidiyorum. İpimi doladım. Bu şekilde ipimi doluyorum. Aynı delikten ilmek alıyorum. İyice çekiyorum. Bir, tekrardan ipimi doladım. Aynı yerden ilmek alıyorum. İpimi çekiyorum. Tekrardan ipimi doladım. 3 kez ilmek alıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bakın hepsinden ilk ilmeği bırakıyorum. Bu şekilde geçiriyorum. 2 ilmek oldu. Tekrar ikisinden beraber geçiriyorum. Şimdi bir tane daha zincir çekiyorum. İpimi doladım. Bakın hemen yanındaki trabzanın üzerinden ilmek alıyorum, çekiyorum. Tekrar ipimi doladım. Aynı delikten ilmek alıp ipimi çekiyorum. Tekrardan ilmek doladım tığıma, ilmek alıyorum, çekiyorum. 3 kez ilmek alıyoruz. Bakın bu ilmeği bekledip bu yaptık ilmeklerimizin ardından ilmeğimi çıkardım. 2 ilmek oldu. İkisinden beraber çıkarıyorum. Şimdi bir tane de zincir çekiyorum. İpimi doladım. İlmek alıyorum, doluyorum. İlmek alıyorum. 2 ipimi doladım. 3 kez ilmek alıp bakın hepsinden geçiriyorum. Tığımda bir tane ilmek ile iki tane ilmek oldu. İkisinden beraber çıkarıyorum. Bir tane daha zincir çekiyorum. Bu şekilde fıstıklarımda her bir trabzanın üzerinden yapıp başlangıç noktaya kadar geleceğim. Evet, sıranın sonuna geldim. Başlangıç noktaya bakın 16 tane fıstık modelimiz oldu. Bir tane de zincir çektim. Şimdi bu boşluğumuzdan geçiş yapıp Beyaz ikinci sıramızda bitti bu şekilde. Şimdi üçüncü sıramızda yeşil renge geçeceğim. Bu şekilde çiçeğimiz. Şimdi yeşil renke alıyorum. Herhangi bir yerinden, istedik bir yerinizden başlayabilirsiniz. İlmek alıyorum. İki tane zincir çekiyorum. İpimi doladım. Şimdi bakın burada ilmek alıyorum. İki ilmekten geçiriyorum. İlmeğimi bekletiyorum. Bu şekilde tekrardan ipimi doluyorum. Tekrardan aynı boşluktan ilmek alıp iki ilmekten geçiriyorum. 3 tane ilmek oldu. Üçünden beraber çıkarıyorum. 2 tane daha zincir çekiyorum. İpimi doladım. Bakın iki fıstık modelimizin ara boşluğundan, buradan ara boşluktan ilmek alıyorum. 2 ilmekten geçiriyor, çıkarıyorum. İlmeğimi bekletiyorum. Tekrardan ipimi doluyorum. Aynı boşluktan ilmek alıyorum. 2 ilmekten çıkarıyorum. İlmeğimi beklettim. Tekrardan ipimi tığa doladım. Aynı boşluktan 2 ilmekten çıkarıyorum. Şimdi ilk başladığımda 3 ilmek olmuştu. Şimdikilerde 4 ilmek olacak tığımızda hepsinden beraber çıkarıyorum. 2 tane de zincir çekiyorum. Bu ipimizi de içinden alıp gidiyorum. İpimi doladım. Boşluk, bakın iki fıstık ara boşluğundan ilmek alıyorum. 2 ilmekten çıkardım. İpimi doladım. 2 ilmekten tekrar ilmek alıp 3 kez ilmek alıyoruz. Bakın 4 ilmek oldu. Hepsine beraber çıkarıyorum. 2 tane daha zincir çekiyorum. Bu şekilde her bir boşluğumuzdan yapıp yeşil renkimizi bakın başlangıç noktaya kadar öreceğim. Evet, 3. sıramızı bitirdik. Şimdi şeker beyazı renke geçiyorum. 4. sıramıza. 4. sıramızda bu yuvarlak çiçeğimizi kare şeklinde yapacağız. İlk önce boşluktan ilmek alıyorum. İlk önce köşe kısmını öreceğim. 2-3 tane zincir ile Zincir çektim. Şimdi ipimi iki kez doluyorum. Bu köşe yerimizin üçlü trabzanı bakın 3 kez çıkarıyorum. İpimi iki kez doladım. Aynı boşluktan 2 ilmekten 2 ilmek, 2 ilmek, üçlü trabzan örüyorum. İpimi doluyorum. Şimdi bu boşluğumuzdan bakın bu boşluktan ikili trabzan örüyorum. 3 tane. 1 2 3 tane ikili trabzan ördüm. Şimdi ipimi doluyorum. Bu boşluktan yarım trabzan örüyorum. Bakın ipimi doladım. 3 tane yarım trabzan örüyorum. 3 tane ilmeğim var. Tığımda üçüne beraber çıkarıyorum. 1 2 bakın 3 ilmekten hepsine beraber çıkarıp yarım trabzan örüyorum. Bu işlem bu şekilde yuvarlağımız kare şeklini getirmek için, düz yapmak için bu işlemi yapıyorum. İpimi doladım. Bu boşluktan ikili trabzan örüyorum. 3 tane bu şekilde. Şimdi ikinci köşemize geldik. İpimi iki kez doladım tığıma. Boşluktan ikinci köşemizi yapıyorum. Üçlü trabzan örüyorum. İki kez doladım. 1 2 3 tane 3 kez örüyorum. İki kez doladım. 2 3. Şimdi köşe yerimizde iki tane zincir çekiyorum. Bu şekilde tekrardan bu boşluktan üçlü trabzan örüyorum. 3 tane. İki kez doladım. 2 1 2 3 kez ördüm. Şimdi ipimi doladım. Bakın buradaki boşluktan 3 tane ikili trabzan örüyorum. 2 3. Bakın ilk köşemizde 3 tane trabzan başlamıştık. Bakın bu ikinci köşemiz. Şimdi ipimi doladım. Boşluktan yarım trabzan örüyorum 3 tane. 1 2 3. İpimi doladım. Buradan ikili trabzan 3 tane. 2 3. Bu şekilde. Şimdi üçüncü köşemizi yapıyorum. İki kez doladım tığıma boşluktan.
2, 3 kez örüp çıkarıyorum ilmeğimi. 2 kez doladım. 1, 2, 3. 2 kez doladım. 1, 2, 3. 2 tane de zincir çekiyorum köşe yerimizde. Tekrardan 2 kez doladım. 2, 3 tane üçlü trabzan öreceğim. 2, 3 tane trabzan ördüm. Bu şekilde köşelerimizi örüyorum. Bu şekilde başlangıç noktaya kadar geleceğim. Evet, başlangıç noktaya geldim. İpimi iki kez doluyorum. Bakın köşe yerimizin üçlü trabzanlarını örmüştüm. De şimdi ikinci üçlü trabzan örüyorum. İki kez doladım. Şimdi ipimi doluyorum. 3 tane zincir çekmiştik. 3. zincirin içinden ilmek alıyorum. Bakın 3 tane ilmek oldu. Tığımda üçünden beraber çıkarıyorum. Bu şekilde tane de zincir çekiyorum. Dördüncü sıramız bitti. İpimi çekiyorum. Bakın şimdi motif sıramız bitti. Bakın şimdi açık mavi renk zemin renkine geçiyorum. Bu sıramızda sık iğne örüyoruz. İpimi doladım. Bakın buradan başlıyorum. Tane zincir çektim. Şimdi tekrardan boşluk bu dönüş yerlerimizde, köşe yerlerimizde 3 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3 tane sık iğne ördüm köşe yerimizde. Şimdi her bir trabzanın üzerine sık iğne örüyorum. Bu şekilde 2, bu şekilde her bir trabzanın üzerine sık iğne örüp bu dönüş yerimize, köşe yerimize geleceğim. Evet, ikinci köşe yerimize geldik. Bakın her bir trabzanın üzerine sık iğne ördüm. Şimdi köşe yerinde 3 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3 tane sık iğne ördüm. Şimdi her bir trabzanların üzerine sık iğneler öreceğim. Her bir köşelerimizde 3 tane sık iğne öreceğim. Başlangıç noktaya kadar geleceğim.
Başlangıç noktaya geldim. 3 tane sık iğne örmüştük. İlk sık iğnenin üzerine ilmek alıyorum. Kaydırma usulü bile kapatıyorum bu şekilde. Şimdi ikinci, bakın ikinci sık iğnenin üzerinden de ilmek alıp kaydırma usulüyle bakın 3 tane sık iğnemizin orta kısımdaki sık iğnenin üzerine geçtim. Şimdi her bir üçlü sık iğnemizin ortadaki sık iğnenin üzerinde arttırma işlemi yapıyorum. Bakın bir sık iğne yaptım. 2 tane, 3 tane sık iğne yaptım. Hep köşelerimizde 3 tane sık iğne yapacağım. Bakın her bir sık iğnenin üzerinden de sık iğnelerimizi örüyorum. Bu şekilde bu köşeye kadar öreceğim. Evet, ikinci köşemize geldik. Bakın 3 tane sık iğnemiz var. Tam ortadaki sık iğnenin üzerinden 3 tane sık iğne öreceğim. Arttırma işlemi yapacağım. İlk sık iğnenin üzerinden tane sık iğne. Bakın ortadaki sık iğnenin üzerinden arttırma yapıyorum. 1, 2, 3 tane dönüş yerimizde 3 tane sık iğne ördüm. Şimdi bu şekilde her bir sık iğnenin üzerine sık iğne öreceğim. Her bir dönüş yerlerimizde 3 tane sık iğne örmüştük. Onun tam ortadaki sık iğnenin üzerinden 3 tane arttırma sık iğne öreceğiz. Dönüş yerlerimizde bu şekilde 5 sıra, bakın 5 sıra sık iğne öreceğim. Şimdi ben ikinci sıramda tekrardan 3 sıra daha öreceğim. Bu şekilde sonra birleştirme işlemine geçeceğim. Evet, 5 sıra ördüm. Sık iğne bitti. Şimdi bir parçamız bitti. Bu da ikinci parçamız. Şimdi iki parçamızı birleştireceğim. Bakın bunu ters tarafına koyuyorum. Bir parçasını çantamızın ters tarafına koyuyorum. Bunu da bakın üzerine gelecek gibi bu şekilde koyuyorum. İkinci parçamızı şimdi kenar kısımlarından birleştirme işlemini yapacağım. İpimi alıyorum. Buradan 3 tane, bakın dönüş yerde 3 tane sık iğne var. Tam ortadaki sık iğnenin üzerinden ilme tığım bile geçiriyorum. Karşı tarafta da aynı 3 tane bakın sık iğne vardı. Onun tam ortadaki sık iğnenin üzerinden geçiriyorum bu şekilde. Şimdi ipimi de Bakın, ipimi de şekilde alıyorum. Tane zincir çekiyorum. Şimdi ikinci sık iğneden tığımı geçirdim. Karşı tarafta da aynı ikinci sık iğneden geçiriyorum. Bu ipi de iç tarafından alıp gidiyorum. İlmek alıyorum. Sık iğne örüyorum. Üçüncü sık iğneden geçiriyorum tığımı. Karşı taraftaki da üçüncü sık iğneden geçiriyorum. İlmek alıyorum. Sık iğne örüyorum. Sayıları aynı olduğu için eşit gelecektir. Her bir sık iğneden tığım bile karşı taraftaki de aynı sık iğneden ilmek alıp sık iğne örüyorum. Bu şekilde. Bu şekilde çantamızın, bakın bu tarafta bu şekilde çantamızın kenar kısımlarını sık iğne bile dikeceğiz, birleştireceğim. Evet, çantamızın kenar kısımlarını bakın sık iğne bile birleştirdim bu şekilde. Bakın buradan alt kısmını yanlarını birleştirdim. Bakın bu da arka tarafı da tarafı. Şimdi çantamızın ağız kısmını bakın ağız kısmını sık iğne öreceğim. Burada ipimi kesmedim. Bakın hemen yanındaki sık iğneden sık iğne örüyorum. Bu şekilde sık iğne öreceğim. Burada başlangıç noktada bir tane zincir çeksem daha iyi olacak. Bakın tam zincir çekiyorum. Hemen yandaki sık iğnenin üzerlerine sık iğne örüyorum. Bu şekilde bu kenar kısmına kadar öreceğim. Evet, bakın iki çanta birleşme yerden bakın tam üzerine tam da sık iğne örüyorum. Bu şekilde. Bu şekilde geçiş yaptım. Şimdi buradaki sık iğnelerin üzerine de sık iğne öreceğim. Başlangıç noktaya kadar geleceğim. Evet, çantamızın başlangıç noktasına geldik. Bir tane zincir çekmiştik. O zincirin üzerine bakın tığım bile ilmek alıyorum. Biraz şurasını geldim.
Kaydırma ile kapatıyorum bu şekilde. Şimdi bu sıramızda sadece kaydırma usulüne yapacağım. Bakın her bir sık iğnenin üzerine kaydırma ile geçeceğim. Bakın bu şekilde çantamızın ağız kısmı son sırası sadece bu şekilde kaydırma yapıp başlangıç noktaya kadar geleceğim. Evet, çantamızın ağız kısmını kaydırma bile örüp çıktım, bitirdik. Şimdi çantamızın sap kısmını öreceğiz. Bakın ne kadar uzunlukta sap kısım isteseniz o kadar uzunlukta zincir çekip başlayabilirsiniz. Ben zincir çekip başladım. Ondan sonra her bir zincirin üzerine sık iğne yaptım. Bu şekilde şimdi bakın en sonundaki zincire geldim. Sık iğne örüyorum. Tekrardan bir tane daha örüyorum dönüş yerimizde. Şimdi karşı tarafa geçiyorum. Bakın karşı tarafta da her bir sık iğnenin üzerine her bir çektik zincirimizin alt kısmında ilmeğe sık iğne örüyorum bu şekilde. Şu ipi de iç tarafından alıp gidiyorum. Bakın bu şekilde baş noktaya kadar öreceğim. Evet, sap kısmını örüp bitirdim. Bu şekilde bakın sadece iki sıra ilk önce zincir çektik. Sonra bu tarafından sık iğne ördük. Sonra da karşı tarafından sık iğne ördük. Bu şekilde bu kalınlıkta, bu inlikte yeterlidir. Şimdi bu sap kısmımızı çantamızın bakın şu yan taraflarına üst tarafından dikeceğim. Bu şekilde. Bu tarafında aynı o şekilde dikeceğim. Mıknatısı da tam orta yerinde bakın ağız kısmına bu şekilde koyacağım. Evet arkadaşlar, çantamız bitti. Bakın sap kısımlarını kenar kısımlarına diktim. Bakın bu şekilde. Tam orta yerinden mıknatısı da koydum. Diktim. Çok güzel oldu. Gerçekten hem de çok kolay. Bakın sap kısmında bu şekilde uzunlukta oldu. Çantamızın ölçüsünü de vereyim.
Çantamızın eni 18 santim oldu. Boyu da 19 santim oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.